Şeyma selam.
Selam Neslihan.
Sen olsan hangi kahve makinesini seçerdin?
Beğendiğim çok güzel bir model var. Gel hemen göstereyim. Bu kahve makinesini seçmemin sebebi on sekiz çeşit kahveye kadar yapabiliyorum ve aynı zamanda soğuk kahveleri de yapabiliyorum bunun içinde. Kahve yoğunluğunu, sıcaklığını ve süt miktarını istediğim şekilde ayarlayabiliyorum. O yüzden bu kahve makinesine bayılıyorum.
Kaan selam.
Selam, hoş geldin Neslihan.
Sen olsan hangi televizyonu seçerdin?
Hemen benimle gel. Aklımda çok güzel bir model var. Benim bu ürünü tercih etmemdeki en güzel sebeplerden biri sinematik ses sistem modu vardır. Yanlarında direkt kendi özelliğinde hoparlörleri bulunur. Bu hoparlör sayesinde sinematik modda ekstra sinema sahnelerinde yüksek ses frekansını sağlayabilirsin.
Serhat.
Efendim Neslihan?
Sen olsan hangi çamaşır makinesini seçerdin?
Ben olsam gel hemen göstereyim hangi çamaşır makinesini seviyorum. Bunda yapay zeka olduğu için ben bunu tek tuşla çalıştırabiliyorum. Diğer makinelerde olmayan bir özellik olduğu için bana da bu konforu sağladığı için ben bunu seçiyorum.